Herkese selamlar. Arkadaşlar kısa tekrar amaçlı bir on on iki tane soru çözeceğim uygulamadan. Hemen uygulamamızı açtım. Uygulamamızın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan indirip siz de çözebilirsiniz. Hemen aşağı kısımda sınavmatik var. Oradan bir sınav oluşturacağım. Benim en çok kullandığım kısım burası arkadaşlar. Şuradan rastgele bir on tane soru çöz seçelim. Süremizi de fazla ayarlayalım ki açıklama yapacağız. Uzar biraz. Evet, ilk sorumuz. Araç ilk yardım çantasında bulunması gereken malzemenin miktarını etkileyen hangisidir diyor. Aracın büyüklüğü, aracın yeniliği, taşınan yolcu sayısı, sürücünün isteği. Arkadaşlar ilk yardım çantasında bulunan malzemelerin az ya da çok olması neye bağlı? Tabii ki doğru cevabımız A, C seçeneği pardon. Taşınan yolcu sayısı. Yani otobüsler mesela daha fazla ilk yardım malzemesi bulundurmak zorunda. Normal otomobiller daha az. Hatta yangın tüpleri bile fark ediyor miktarları, unutmayın. Buradaki sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Geçelim. Arkadaşlar. Motor yağı kontrol edilirken yağ seviyesi yağ çubuğunun neresinde olmalıdır? A iki çizgi arasında, B alt çizgiden aşağıda, C alt yağ çubuğu hiç görülmemeli, D üst çizgiden yukarıda. Arkadaşlar biliyorsunuz motor yağ seviyesini ölçmeye yarayan çubuğa yağ çubuğu diyoruz. Bu da ayrı bir sınav sorusuydu. Buradaki cevabımız da iki çizgi arasında ideal noktada olması gerekiyor yağ çubuğundaki yağ seviyesinin. Geçelim. Trafik görevlisinin hangi hareketi seri bir şekilde yapması trafiğin hızlanmasının işaretidir? bir, iki, üç, dört. Cevabımız doğru cevabımız iki. Arkadaşlar bu sorular çokça çıkıyor ehliyet sınavında. Sık sık tekrar etmenizde fayda var. Sık sık tekrar ettikçe aklınızda kalacaktır. Geçelim. Aracı arıza yaptığı için yolda kalmış ve trafiğin aksamasına sebep olmuş sürücünün sorununa yoldan geçen diğer bir sürücünün durup çözüm bulması hali trafikte hangi temel değere sahip olunduğuna örnektir? Bencil davranmaya, aşırı tepki göstermeye, öfke duygusuna yardımlaşmaya. Arkadaşlar bu trafik adabı sorusu ehliyet sınav sorularından beş altı tane çıkıyor bunda. Arkadaşlar burada diğer arkadaş yardım ediyorlar birbirlerine. Doğru cevap D seçeneği. Sonraki soruya bakalım. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boğazına götürdüğünü gözlemlediniz. Bu belirtiler kazazedede hangi tür tıkanma olduğunu gösterir? A. Kısmi tıkanma, B. Damar tıkanması, C. Tam tıkanma, D. Solunum durması. Doğru cevabımız C seçeneği tam tıkanma arkadaşlar, konuşamıyor, nefes alamıyor, rengi morarıyor, ellerini de boynuna götürüyorsa boğazına tam tıkanma olduğunu gösteren işaretler bunlar. Bu durumda ne yapıyoruz peki? O da ayrı bir sınav sorusu. Tam tıkanmalarda hemlik manevrası yapıyoruz. Bunu da bilmenizde fayda var. Buradaki sorumuzun cevabı da C seçeneği. Peki kişi az biraz nefes alıyor, kısmi olarak da konuşabiliyor ise ne yapıyorduk? Bu tür tıkanmaya ne deniyordu? İşte bu tür tıkanmalarda kısmi tıkanma oluyor. Yani tam tıkanma değil de bir miktar nefes alabiliyorsa kişi kısmi tıkanma olmuş olur. Bu durumda ne yapıyoruz? Kişiyi öksürmeye teşvik ediyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Tam tıkanmada hemlik, kısmi tıkanmada kişiyi öksürmeye teşvik etmek var. Geçelim. Bu uygulamanın ipucu arkadaşlar. Eğer uygulamada size e, titreşim geliyor ya da ses geliyorsa çok yüksek, hemen uygulamanın sağ üst köşesine gidip bu resimde de gösterildiği gibi çark işaretine, yani ayarlar işaretine tıklayarak uygulamanın sessize alıp titreşimi de kapatabilirsiniz. Geçelim. Periyodik bakımda aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Araç lastiklerinin, polen filtresinin, cam sileceklerinin, yağ filtresinin. Doğru cevabımız tabii ki D seçeneği, yağ filtresi. Arkadaşlar yağ filtresi araçtaki yağı biliyorsunuz temizliyor. E, dolayısıyla aracın performansını, aşınmalarını önlemiş olursunuz. Bu da aracın çalışmasını olumlu yönde etkiler yağ filtresinin değiştirilmesi. Değiştirilmemesi durumunda ne olur? İşte filtre işlevini kaybeder, süzme işlevini yapamaz. Dolayısıyla araçta aşınmalar meydana gelebilir. Araç lastikleri motorla alakalı değil. Burada motoru etkiler diyor. Polen neydi arkadaşlar? Polen filtresi klima ile alakalıydı. Cam silecekler zaten motorla hiç alakası olmayan bir parça. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi aracın yavaşlaması ve durması hallerinde diğer araçları ikaz etmek amacıyla yanar? Fren lambaları, park lambaları, sis lambaları, iç aydınlatma lambaları. Yani arkadaşlar önünüzdeki araç durduğunda hangi lambalar yanıyor? Tabii ki fren lambaları, o kırmızı lambalar var ya, onlar yanıyor. Amacımız ne? Arkadakini ikaz etmek. Öndekini de ikaz. Yani arkadan gelen kişi bu lambaları gördüğünde şu sinyali alıyor. Ya önümdeki araç frene bastı, ya bir tehlike vardır ya da duracaktır herhangi bir şekilde, kendi keyfinde de durabilir. Ona göre arkadaki araç da fren lambalarının yandığını gördüğü andan itibaren ona göre aksiyon alıyor. Geçelim. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Araçta elektrikli koltuk sisteminin bulunduğunu, B. Emniyet kemerinin takılı olmadığını, C. Hava yastığı sisteminde bir arıza olduğunu, D. Yakıt deposunun kapağının doğru kapatılmadığı.
Çok basit bir soru. Buradaki sorumuzun cevabı da B seçeneği, emniyet kemeri arkadaşlar, işaretten anlarsınız zaten. Emniyet kemerin bir diğer görevi neydi arkadaşlar? Yaralanma, kaza anında yaralanma ve ölüm riskini en aza indirmek. Bu da sınavda geliyor. Bir tane de yine bu şekilde kaza anında ölüm yaralanmayı aza indiren bir şeyimiz, parçamız daha vardı. O da hava yastığı arkadaşlar. Hava yastığı ve emniyet kemeri kaza anında ölüm ve yaralanmaları en aza indirmek amacıyla konulan güvenlik sistemlerdir araçlara. Unutmayın, soru olarak geliyor. Geçelim. Aşağıdaki araçlardan hangisinde takograf bulundurulması zorunludur? Otobüs, traktör, motosiklet, otomobil. Doğru cevabımız tabii ki otobüs. Arkadaşlar takograf neydi? İşte ticari araçlara, otobüslere, kamyonlara, tırlara takılıyor. Bir nevi cihazın beyni gibi bir şey oluyor. Oraya kişi ehliyetini takıyor sürücü. Ee, nerede hangi hızla gidilmiş, kaç saatten bu yana aynı kişi kullanıyor aracı veya hızları veya hatalar varsa onları kaydediyor. Takograf cihazı, post cihazı gibi bir şey. Teybe benziyor eski araç teyplerine. İşte bu da otobüslerde var. Bir de bu şu şekilde soru geliyor arkadaşlar. Bu takograf kayıtlarını kaç, ne kadar saklamak zorunda? Bir ay. Unutmayın, takograf kayıtları bir ay saklanmak durumundadır. O da ayrı bir soru olarak gelebilir ehliyet sınavında. Sınav bitire tıklayalım arkadaşlar. Sınav bitirmek istiyor musunuz?
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar dediğim gibi videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sizden ricam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalda daha uzun, daha detaylı videolar var. İzlemeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edin bizi arkadaşlar mutlaka. Sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.